Lambaları yak.
Oğlum.
Yak lambaları yak.
Yaktım.
Ay geldik sonunda eve ya.
Evet.
Of. Çok yoruldum, ayaklarım ağrıdı ya. Ayaklarım ağrıdı resmen ya.
Anne şimdi de tuvalet var.
Nerede?
Nerede?
Bu.
Bak bakalım ya. Hani be?
Ay pis gibi de tuvalet yine gelmiş ya.
Vallahi nasıl yapacağız?
Baksana ya. Ay çok pis bu gibi de tuvalet ya. Ya ne yapacağız?
Yakalayabilir miyiz? Nasıl yakalayacağız?
Nasıl mı yakalayacağız? Nasıl yakalayacağız? Uzaylıyı çağıracağız tabii.
Hadi gel.
Melisa hemen uzaylıyı çağıralım.
Melisa.
Ben bu gibi de tuvalette uğraşmak istemiyorum.
Hadi bak, hadi bakayım çağıralım bakalım çağıralım.
Hadi çabuk. Hadi çağıralım.
Uzaylı hemen gel.
Uzaylı hemen gel. Heh, hemen şimdi ay bu uzaylı da dur bakalım nereden gelecek?
Hemen. Nereden?
Nereden gelecek acaba? Skibidi tuvaletin yanına gitmeyin sakın. Skibidi tuvaleti uzaylı halledecek. Melisa nereye geldi?
Tamam.
Melisa bulabildin mi uzaylıyı?
Hı? Nereye indi?
Benim odama gel.
Senin odana mı geldi bu defa?
Senin odanda mı?
Hayır, oyuncak odam.
Oyuncak odasında mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa, oyuncak odasına gelmiş.
Evet.
Oyun odasına gelmiş. Tamam. Aa Melisa çekil çekil çekil. Melisa gidiyor, salona gidiyor. Çekil çekil çekil, gidiyor gidiyor gidiyor. Ay uzay gemisi de var. Neyse. Ay gidiyor, salona gidiyor. Salona gidiyor. Uzaylı yok et şu skibidi tuvaleti götür ya. Of ya. Hey, baksana skibidi tuvalet de orada. Aa, bir şey konuşuyorlar yine.
Ne yapıyorlar öyle?
Duyamıyorum ki. Duyamıyorum. Ne konuşuyorlar acaba ya? Dinle bakalım, dinle dinle.
Dur.
Dinle. Ati dinle bakalım ya.
Ne diyor?
Dinle, şöyle yaklaş da dinle, şuradan dinle, televizyonun yanından bir dinle bakayım. Ne diyor, ne konuşuyorlar? Melisa duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum.
Ne diyor?
Ben seni götüreceğim diyor.
Öyle mi?
Dur.
Ay.
Zor da olsa götüreceğim diyor.
Çıkın çıkın çıkın, gidiyorlar. Kandırdı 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 galiba. Çıkın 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 çıkın. Çıkın gidiyorlar. Gidiyorlar. Melisa çekil, gidiyorlar. Gidiyor gidiyor gidiyor, bak götürüyor götürüyor. Aa, nereye gidiyor bunlar ya? Bak bak bak, odaya götürdü bak. Hii, o da odaya götürdü. Dur bakalım ne yapacak? Aa, Skibidi tuvalet kaçıyor ondan.
Kaçıyor mu?
Kaçıyor kaçıyor, Skibidi tuvalet kaçıyor.
Hı.
Hii, uzaylı geri getiriyor onu. Ay geri geliyorlar. Geri geliyorlar, geri geliyorlar. Hii, dışarı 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 gidecekler.
Nereye gidiyorlar? Aç aç. Hı.
Ay dışarı gidecekler. Kapıyı açıyor kendi.
Burada.
Ha. Dışarı götürüyor. Nereye götürecek acaba? Ah, nereye götürüyor ki? Aa, Skibidi tuvaleti götürüyor uzaylı. Uzaylı Skibidi tuvaleti götürüyor. Nereye götürüyor acaba? Ah.
Nereye gidiyor acaba? Olamaz. Uzaylı Skibidi tuvaleti nereye götürüyor ki? Takip ediyorum şu anda. Aa, asansöre getirdi. Asansöre getirdi. Ah, asansörün orada bekliyorlar. Asansörü çağırmış. Olamaz. Ah, asansöre giriyorlar. Asansörün içine girdiler. Asansörün içindeler. Ah, gidiyorlar. Olamaz. Götürdü asansörle. Ay, hemen söylemeliyim Melisa'ya. Olamaz. Evet, Skibidi tuvalet. Uzaylı Skibidi tuvaleti asansöre bindirip götürdü. Ati.
Efendim?
Uzaylı Skibidi tuvaleti asansöre bindirdi biliyor musun?
İndirdi götürdü mü?
Evet evet. Uzaylı asansöre bindirdi götürdü.
Ha.
Ay yok değil mi? Bak götürdü.
Yok yok götürmüş.
Yok bence de yok. Salonda yok değil mi?
Yok yok.
Tamam. İyi iyi götürmüş. Ay kurtulduk sonunda ya.
Uzaylı da olmasa tamam.
Evet ya. Of kurtulduk Skibidi tuvaletten. Ay biraz televizyon seyredip. Ay ne oldu? Ne oldu?
Tum Tum Sahur var.
Ne?
Adamda Tum Tum Sahur var.
Odanda Tum Tum Sahur mu var?
Evet. Tum Tum Sahur var.
Nasıl odamda Tum Tum Sahur var?
Evet. Gerçekten Tum Tum Sahur var.
Yapma ya.
Evet.
Kız Tum Tum Sahur senin odanda ne geziyor ya? Beni mi kandırıyorsun?
Vallahi var. Vallahi var anne.
Ya gerçekten mi?
Evet. Vallahi var. Yalan değil.
Korktun mu sen Tum Tum Sahur'dan?
Evet. Çok korktum.
O zaman bir gidip bakalım.
Hadi gel.
Hadi bir gidip bakalım kızım hadi. Bir bakalım şu Tum Tum Sahur'a. Allah Allah nasıl Tum Tum Sahur var ya? Gerçekten mi?
Evet.
Sesler geliyor, tıkırtılar geliyor. Dur girme. Orada mı?
Evet.
Orada mı? Ay dur ben de bakayım merak ettim. Olamaz Melisa. Melisa.
Evet. Anne ben sana doğruyu söylüyordum.
Bu senin odanda bir şey arıyor. Melisa senin odanda bir şeyler arıyor bu.
Evet. Bir şeyler arıyor.
Aa dur dur. Orada şekerler vardı. Anladım. Bu senin şekerlerini alacak.
Ben gizli gizli şekerlerini alacağım.
Hayır dur dur sakın girme. Sakın girme. Dur odanı karıştırıyor.
Hayır.
Odanda bir şeyler arıyor bu ya. Melisa gerçekten bir şey arıyor odanda. Aa şekerleri alacak bence. Dur dur dur.
Evet.
Aa çıkıyor çıkıyor. Olamaz geri geldi Melisa. Bize doğru geliyor Melisa. Bize doğru geliyor. Kaç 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 Melisa kaç. Melisa kaç. Çabuk Saklanalım çabuk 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 saklan. Nereye giriyorsun sen? Sen buraya mı giriyorsun? Tamam sen burada dur. Ay ben de diğer odaya gideceğim Melisa. Ay inanmıyorum. Melisa kapıyı kapat. Melisa kapıyı kapat, ben de buraya saklanacağım. Melisa kapıyı kapat. Kapıyı kapat, Tung Tung Sahur çıkacak şimdi odadan. Ay Melisa ne oldu Melisa? Tung Tung Sahur seni mi kaçırıyor? Ay ben korkuyorum Tung Tung Sahur'dan, seni nasıl kurtaracağım? Ya Melisa seni nasıl kurtaracağım ben? Kurtaramam. Ben nasıl yapacağım şimdi, seni kurtaramam ki. Ne oldu Melisa?
Anne beni kurt alıyor.
Tung Tung Sahur mu kaçırıyor mu seni? İnanmıyorum. Olamaz. Tung Tung Sahur da onu takip ediyor. Lan olamaz. Tung Tung Sahur'la Melisa. Ay Tung Tung Sahur gelme bana doğru. Gelme bana doğru. İnanmıyorum. Melisa'nın peşinden gidecek. Melisa'yı kaçırıyor. Olamaz. Tung Tung Sahur götürüyor Melisa'yı. İnanmıyorum. Nereye götürüyor acaba? Takip etmeliyim onları. Takip etmeliyim. Peşinden gidiyor. İnanmıyorum. Melisa'nın peşinden gidiyor. Nereye gidiyorlar acaba? Olamaz, asansöre biniyorlar. Tung Tung Sahur asansöre bindi.
<laughs> Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur, seni kaçırıyorum. Ben tung tung sahur, çabuk çık asansörden çık, seni kaçırıyorum. <laughs>
Melisa'yı bulmam lazım. Melisa, Tung Tung Sahur nerede? Asansörde mi kaldı? Asansörün içinde mi? Onu asansörün içine mi kilitledin? Dur bir bakayım orada mı? Bir bakmalıyım orada mı? Melisa, Tung Tung Sahur orada. Hemen kapısını... Melisa, sence kurtulduk mu Tung Tung Sahur'dan? He? Kurtulduk mu? Bir aç bakalım. Aç bakalım kapıyı, gitmiş mi? Bak bakalım içine. Ay evet gitmiş. Tung Tung Sahur yok. Tung Tung Sahur yok. Nereye gitti acaba? Ben de bilmiyorum. Nereye gitmiş olabilir ki? Ay inanmıyorum ya. Hadi gidelim eve çabuk çabuk. Melisa eve girmiş olabilir mi tekrar? Ha? Eve girmiş olabilir mi? Ben de bilmiyorum. Çabuk gidelim çabuk, evin içine bir bakalım. Aa nereye kayboldu bu ya? Dur zile basma, Tung Tung Sahur kapıyı açarsa ne olacak? Kız anahtar bende, zile bastın. Ne? Kapı açılıyor. Tung Tung Sahur mu var içeride?
Bilmiyorum.
Kız zile bastın, kapı açılıyor. Melisa kapı açıldı. Gir. Dur dur önce ben gireyim istersen.
Anne kapının önünde birileri yok.
Olamaz. Gıcırdıyor bir de ya kapı. Ne oldu ya?
Ama kimse yok ki.
Melisa. Melisa, odalara bakalım. Tung Tung Sahur burada mı? Bu odaya bak. Yok. Burada da yok.
Anne, Tung Tung Sahur havuzun başında.
Ne?
Tung Tung Sahur havuzun başında.
Havuzun başında mı? Ama havuzu adamlar temizliyorlar. Tung Tung Sahur adamları yakalayacak. Havuzu temizleyen adamları yakalayacak.
Evet anne,
İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bak anne, sopası. Sopa.
Adamı uyarmamız lazım. Tamam mı?
Evet.
Dışarı çıkıp bakalım, gel. Gel. Gel çıkıp bakalım. Aç kapıyı, aç. Kapıyı aç da bakalım kızım. Aç. Dur, açamadın mı? Açamadın mı? Dur. Dur, bu taraftan açalım. Bir dakika dur, burayı açamadık. Melisa. Tung Tung Sahur orada bak, adamları yakalayacak.
Evet anne.
Melisa. Ay, adamların önüne gitti. Hii. Melisa. Ne yapmaya çalışıyor bu?
Bilmiyorum anne.
Melisa, adamlar ona bakıyor, o da adamlara bakıyor Melisa. Melisa, bence hemen adamlara söyleyelim kaçsınlar.
Bence de.
Amca kaçın oradan. Kaçın oradan amca, çabuk kaçın. Melisa, şekerlerini aldı mı sence?
Bilmiyorum anne.
Bence bir bak. Çabuk bir odana bak bakalım.
Tamam.
Bir odana bak bakalım, şekerlerinin peşindeydi. Yoksa scooter'ın peşinde miydi? Neyin peşindeydi bu? Ah, almamış değil mi? Almamış değil mi Tung Tung Sahur şekerlerini? Ay almamış. Tamam tamam kızım, almamış.